Tecrübeli bir anne olarak ikinci çocuğuma tercih ettiğim bebek arabasını bu sorulara istinaden sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ilk kızıma tercih ettiğimiz bebek arabasının şuraya bir yere görselini ekleyeceğim. Modeli şu şekildeydi. O zamanlar biz bebek arabasını açıkçası önceden almadık. Kullanacağımız zaman ihtiyaç duyduğumuz anda alırız diye düşündük. Ve benim için çok pahalı olmasına vesaire hiç gerek yoktu. Getir götür yapabileyim yeterliydi ve yer tutmaması çok önemliydi. Çünkü hem arabamız küçüktü hem evimiz küçüktü. Onu depoya vesaire bir yere koyamayacaktık. O yüzden de böyle baston bir bebek arabası tercih ettik. O dönemde benim için önemli olan tam yatabiliyor olması gerekiyordu ve bu modelde tam yatabiliyordu ve yeni doğduğundan itibaren kızımızı tam yatırarak o bebek arabasında kullanabildik. Yaklaşık 3,5 yaşına kadar bu bebek arabasını kullandık. Açıkçası genel anlamda memnundum ama en memnuniyetsiz olduğum konulardan bir tanesi de iki sapından tutulup ittirilmesiydi. Tek elimizle asla ittirip yön veremiyorduk. Ve kullandıkça bunun ne kadar kullanışsız ve zor bir şey olduğunu anladım açıkçası. O yüzden şu an tercih ettiğim bebek arabasında kesinlikle iki yönden ittirmeli bir bebek arabası olmamasına çok dikkat ettim. Bu kullandığımız bebek arabası açıkçası hiç kaliteli bir bebek arabası değildi. Hem fiyatı çok uygun hem de biraz o zamanki cehaletimizden de kaynaklı. Yani neyi araştırıp nasıl alacağımızı bilememişiz. Aslında hunharca kullandık, iyi bile dayandı. 3,5 yaşına geldiğinde artık tekerleri elimizde kalmıştı. Yani birine vesaire verebilecek durumda da değil şu anda. Yine bu bebek arabasını tercih ederken kalitesine çok önem verdim. Sürerken bana güvende hissettirmesi çok önemliydi. Tangur tungur bir bebek arabası olmamasına çok dikkat ettim. Ve en önemlisi, ben bu hamileliğim boyunca 3 farklı ülkeye seyahat ettim uçakla ve hamileliğimi öğrendikten sonra algıda seçicilik sürekli seyahat edenlerin bebek arabalarını inceledim. Nasıl bir bebek arabası almışlar kabin boyu olarak diye. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi de seyahat ederken konforlu olmamdı. Bundan dolayı da kabin boy bir bebek arabası tercih ettik. Hem 5 yaşında bir çocukla birlikte hem de bebekle birlikte seyahat etmeyi planladığımız için tek elle yönlendirebileceğim hafif olan bir bebek arabası olması benim için çok önemliydi. Ve yine kolay şekilde katlanıp açılabilmesi de çok önemliydi. Yine sırtının tam yatabilmesi çok önemli ki yeni doğduğu dönemde de çocuğu ona yatırıp taşıyabilelim diye. Ben bu bebek arabasında da önceki bebek arabamda da puset aparatı alıp yeni doğduğu dönemde pusetle bebek arabasının üzerinde çocuğu taşımadım açıkçası. Yine de taşımayı düşünmüyorum. Tam yatabildiği için çocuğu yatırabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmuyor. Pusetimiz var ama onu da arabada kullanacağız. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Yani yeğenlerimden kalma bir pusetimiz var. Ben ayrıca bebek arabasına uyumlu bir puset alıp masrafa girmedim. Çünkü çocuğu zaten bebek arabasına yatırabiliyoruz. Ki bence 2-3 ay kullanmak için de almaya hiç gerek yok. Şimdi size arabayı ve özelliklerini gösteriyorum. Arabamızın katlı hali bu şekilde. Kabin boyu olarak geçiyor. Ağırlığı da bence hiç fena değil. Tabii eşim yanımda olduğu sürece ona taşıtırım. Bir Türklük yaparak henüz şu jelatinlerini sökmedik. Doğumdan sonra sökerim diye düşünüyorum. Bu şekilde gösteriyor olacağım size. Kolay açılabilir olması çok önemli diye bahsetmiştim. Sapından tuttuğum zaman İki tane düğmesi var. Onu bastığımda bakın tek elle bu şekilde bebek arabasını açabiliyorum. Şu an açtım. Modelin ismi Kraft markasının Star modeli. Kabin boy olarak geçiyor. Kraft'ın birçok ben şeyini kabin boy bebek arabasını kullandım, denedim. Bayağı uzun süre araştırdım. Bana en güvenilir, tok, fiyat performans olarak da mantıklı gelen bu model oldu. Bu süreçte Cypex'in modelleri de benim listemde yer alıyordu. Gittim birebir onların da mağazalarında denedim. Açıkçası kullanan arkadaşlarım da mevcut. Onlar da güzel ama mesela en önemlisi ben bu arabayı sürerken şu sarsıntıda onlar sanki Cypex için demeyeyim ama daha düşük markalar veya daha iyi bilinen markalarda o araba sanki elimde kalacakmış hissiyatı olmuştu. Hiç tok gelmemişti. Yere hakimiyeti hiç iyi gelmemişti. En güzel bu model bana bu hakimiyeti verdi, o hissiyatı verdi. Kullanırken de memnun kalacağımı düşünüyorum. 22 kilo sınırı var. 5 yaşındaki kızımı da içerisine oturttuğumda o da yaklaşık 20 kilo civarı. Ağır kilogramda bile çok rahat hareket ettirebildim. Manevraları çok güzel. Çok güzel yön verebiliyorsunuz. Ve az önce de bahsettiğim gibi tek elle yön verebilmek benim için çok önemli. Çünkü mesela düşünün, tek elimle de kızımı tutacağım. Ön barı isterseniz tek yönlü olarak açabiliyorsunuz. İsterseniz iki taraftan da bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. İlk zamanlarda takılı olarak kullanmak bebek için çok daha mantıklı. Ama biraz büyüdükten sonra 2,5-3 yaşlarındayken bar ihtiyacı duymayabilirsiniz. Yine bu modelin çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de tente bu şekilde kapanıyor ve bir tane de ayaklarına komple kapatabileceğimiz bir aparatı daha var. Onu şimdi size getirmedim, göstermiyorum. Ama bir aparatı daha var soğuk günlerde ayak kısımlarına geçirebilmeniz için. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de kabin boy bebek arabalarının çoğunda bu arka sırt yatırma kısmı böyle iple açıp kapama şeklinde yapılmış ki buna çok bilinen Cypex sim modelleri de bu şekilde dahil. Ve bence onu bu şekilde iple iki elle aç kapa çok zor. Bunun en güzel yanı da mandallı bir aç kapa tuşunun olması. Bakın full yatıyor, az önce de bahsettiğim gibi. Full yattığında burada bir penceresi var. Bu şekilde açıp yine buradan da bebeğinizi gözlemleyebilirsiniz. Buradan da gözlemleyebilirsiniz. En güzel yanı da bu kısımlarının ve bunun şu iki ucunun mıknatıslı olması. Bunun da aynı şekilde mıknatısla kapanıp açılabilmesi. Ben bu olayı da çok sevdim. Bu da çok güzel bir kalite göstergesi. Yine güzel özelliklerinden bir tanesi de tek ayakla kilitleme yapabiliyorsunuz tek yönlü olarak. Diğer taraftan da açabiliyorsunuz bu şekilde. Zaten her bebek arabasının olmazsa olmazı bir sepet alanı da bulunuyor. Yine benim için çok önemli faktörlerden bir tanesi, diğer bebek arabasında ilk bozulan yer bu ayak kısmını ayarlama yeri olmuştu.
Bunun da burada mandallı olması ve tek elle ayarlanabiliyor olması benim için çok önemliydi. Çünkü diğer bebek arabasında bu iki taraftan mandalı vardı. Hem bastırıp hem onu ayarlamak gerçekten çok zordu. Ve ilk bozulan şeylerden biri de orası oldu. Yani bebek arabası ilk defa tercih edecekseniz kesinlikle bu durumu da göz önünde bulundurun. Küçük bir detay ama önemli bir nokta. Genelde hem sosyal medyada hem çevremde herkesin ilk çocuğuna tercih ettiği böyle büyük boy model travel sistem bebek arabalarını ben hiçbir zaman mantıklı bulmadım. İlk çocuğuma da alırken de baston şeklinde bir bebek arabası aldım. O zamanlar dediğim gibi daha kalitesini tercih edebilmeyi biz bilememişiz. O yüzden şu an fiyat performans olarak da bizi en tatmin edecek markalardan bir tanesi olan Kraft'ı tercih ettik. Aynı zamanda Kraft bir Türk malı. Türk malı olması da benim için önemliydi. Cybex gibi çok bilinen büyük markalara 20-30 bin aralığında kabin boyu bebek arabalarını ödemeler yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Tercih sizin, kaliteli. Ona hiç lafım yok. Ama Türkiye'de de bulabileceğiniz kalite olarak sizi tatmin edecek güzel bebek arabaları var. Gördüğüm kadarıyla çoğu anne baba ilk zamanlarda büyük bir bebek arabası tercih edip sonra çok büyüktü, işte kullanamıyoruz, zor oluyor vesaire deyip çocuk 6-7. ayına geldiğinde bu boy, kabin boy veya baston bebek arabaları tercih ediyor. Hem iki türlü masraf oluyor hem de israf oluyor. Yani demem o ki bu boy arabaları da yeni doğduğunda kullanabiliyorsunuz ve gerçekten kullanışlı oluyor. Benden size tavsiye, bebek arabası alırken büyük olsun, gösterişli olsun, güzel olsun diye düşünmeyip biraz daha mantıklı düşünerek daha rahat hareket edebileceğiniz, iki kere masraf yapmayacağınız bir bebek arabası tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu bebek arabasının başka renkleri de vardı. Biz yeşil olanı tercih ettik. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Markayla hiçbir şekilde işbirliği vesaire bulunmuyor. Keşke bulunsa. Umarım yeni bebeği olacak olanlara bu anlattıklarımın faydası olur. Çok teşekkür ederim. Beni takipte kalın. Daha fazla içerik gelecek.